Başlayabiliriz Freud Bey.
Ben Sigmund Freud.
Yalnız o sigarayı söndürürsek daha iyi olur.
Ha, kusura bakmayın. Oral dönemden kalma alışkanlıklar. Şimdi bu yaştan sonra emzik emecek halimiz de yok mu? Narsist misin lan sen?
Değilim abi.
Lacancı mısın lan sen?
Değilim abi vallahi değilim.
Kır lan o aynayı! Lacan mı? Bilinç dışını bir dil olarak incelemek mi? Ya siktirsin gitsin. Benim teorilerimi çarpıtmaktan başka ne yapıyor kardeşim? Birader hadi ya, temizlendi işte.
Yok abi daha var ya.
Birader sende obsesif kompulsif bozukluk var ha. Senin anal dönemine bir bakmak lazım bence.
Ne alaka ya?
Ne demek? Senin var ya oral dönemine bak.
Abi.
Sen sigarayı da içiyorsun zaten, tamam mı?
Abi dur. Ne alaka lan, sen Jung'un tırnağı bile olamazsın oğlum.
Yok mu? Senin ananı... Ya bu Jung dediğin adam arketipler ve kolektif bilinç dışı saçmalıklarıyla kafayı bozmuş lavuğun teki. Her gördüğünü mitin bir parçası yapmaya çalışıyor.
Peki aşk Freud Bey?
Aşk mı? Zamanında itiraf edilmemiş hiçbir his asla ölmez. Sen daha beni çok arayacaksın salam. Fallik fallik arayacaksın sen beni kızım. Gökte bulut yandı gülüm.